Gel artık üzme beni, aşkından oldum deli. Gel artık üzme beni, aşkından oldum deli. Mecnun gibi gezerim, seni sevdim seveli. Mecnun gibi gezerim, seni sevdim seveli. Kara kaşlı Hatice'm, ipek saçlı Hatice'm, bu kadar zalim olma, acı bana Hatice'm. Kara kaşlı Hatice'm, ipek saçlı Hatice'm, bu kadar zalim olmaz, acı bana Hatice'm. Seni sordum her yerde, düştüm bin türlü derde. Seni sordum her yerde, düştüm bin türlü derde. Verem oldum gezerim, din iman yok mu sende? Verem oldum ölüyorum, din iman yok mu sende? Kara kaşlı Hatice'm, ipek saçlı Hatice'm, bu kadar zalim olmaz, acı bana Hatice'm. Kara kaşlı Hatice'm, ipek saçlı Hatice'm, bu kadar zalim olmaz, acı bana Hatice'm, acı bana Hatice'm.